Rüyaların Kapısı. Bir varmış, bir yokmuş. Uykucu köyünde herkesin en sevdiği şey uykuymuş. Ancak köyde bir çocuk vardı. Adı Deniz. Onun hayali uykudan daha büyük bir macera yaşamaktı. Bir gece Deniz güzel bir rüya gördü. Rüyasında bir kapı gördü. Bu kapı rüyaların kapısıydı. Deniz merak içinde uyanınca köydekilere rüyaların kapısını anlattı. Ancak kimse ona inanmadı. "Rüyalar gerçek değil, gerçek olan uyumaktır," dediler. Deniz içindeki macera sevgisini kaybetmedi ve rüyaların kapısını bulmak için kararlı bir şekilde yola çıktı. Deniz birçok zorluğa ve engelle karşılaştı ama asla pes etmedi. Sonunda ormanın derinliklerine ulaştığında karşısında büyük ve parıl parıl parlayan bir kapı buldu. Evet, bu rüyalar kapısıydı. Kapıyı açtığında Deniz renkli ve büyülü bir dünyaya adım atmıştı. Burada konuşan hayvanlar, dans eden çiçekler ve uçan balıklar vardı. Her şeyin mümkün olduğu bu yerde Deniz kendi hikayesini yazmaya karar verdi. Rüyaların kapısında Deniz cesaretini buldu. Yeni arkadaşlar edindi ve kendini keşfetti. Bu büyülü dünya Deniz'e hayatta karşılaştığı zorluklara karşı güçlü olmayı ve hayallerini gerçekleştirmeyi öğretti. Ancak bir gün Deniz geri dönme vaktinin geldiğini hissetti. Rüyaların kapısından ayrıldığında yanında getirdiği bu büyülü deneyimleri ve öğrendikleriyle Uykucu köyüne geri döndü. Deniz köydekilere rüyaların kapısından bahsettiğinde bu sefer herkes ona inandı. Herkes kendi rüyalarının peşine gitmeye karar verdi. Deniz'in cesareti diğer çocuklara da ilham verdi. Ve o günden sonra Uykucu köyünde herkes rüyaların kapısına açılan kendi özel kapılarını buldu. Her çocuk içindeki macera sevgisiyle hayallerini gerçekleştirmek için cesurca adımlar atmaya başladı. Bir gün rüyaların kapısı bizim için de açılabilir.